Sevgili dostlarım, hepinize merhaba. 05.11.2023 Pazar gününden hepinize sevgi ve selamlarımı sunaraktan yayınımıza geçelim. Bu yayınımızda sizlerle birlikte borsa, dolar, altın, gümüş, euro ve Bitcoin değerlendirmemiz olacak. Öncelikle geçen haftaya bir bakalım. Neler yaşanmış, piyasalarda neler olmuş. Merkez Bankası Başkanı Hafize Gaye Erkan'ın açıklamaları vardı. Mehmet Şimşek biliyorsunuz açıklamalarda bulundu. Enflasyon ve faiz rakamlarının açıklandığı bir hafta, ayrıca tarım dışı istihdam verileri gene ABD tarafında açıklandı. Bütün bunların borsalara, dolara, altına ve Bitcoin etkileri neler olabilir? Hepsini bu video içerisinde sizlerle birlikte konuşalım sevgili dostlarım. Evet, TÜİK'le başlayalım. TÜİK geçen hafta %3,43 civarında bir aylık enflasyon verisi açıkladı. Bu da yıllıkta baktığımız zaman %61,36 civarına denk gelen bir enflasyon oranı. Fakat ENAG'ın açıklamasına göre gene yıllıkta arkadaşlar %126 civarında bir enflasyon oranı olduğu açıklanmış oldu. Merkez Bankası Başkanı Hafize Hanım'dan da açıklamalar vardı. Hafize Gaye Erkan'ın yapmış olduğu açıklamalar karşılığında faizlerde özellikle arkadaşlar yıl sonu %58 civarlarında bir enflasyon beklentisi mevcuttu. Bu enflasyon beklentisini Hafize Hanım %65 civarına çıkararaktan revize etmiş oldu. Bu diğer taraftan gene Merkez Bankası'nın 500 baz puanlık bir faiz artışını gördük ve böylelikle faiz artışlarımızla birlikte politika faizi %35 civarına yükseltilmiş oldu. Mehmet Şimşek tarafından gene açıklamalar yapıldı sevgili dostlarım. Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek'in açıklamalarına baktığımız zaman pozitif reel faize yakın olduğumuz ve bu doğrultuda da devam edileceği, şeffaf politikalara devam edileceği yönünde açıklamalar gelmiş oldu. Ama şimdi biz Merkez Bankası'nın özellikle yıl sonu enflasyon beklentisinin %65 olduğu, aylık bazda açıklanan %3,43 enflasyon oranında %61'lere denk geldiği orana baktığımız zaman arkadaşlar Mehmet Şimşek'in reel pozitif enflasyon ve faiz oranlarına yaklaşmış olduğumuz yönündeki açıklamalarına pek de katılmak mümkün değil. Çünkü şu an hala da reel enflasyonun çok çok altında bir faiz oranı Türkiye uyguluyor. O yüzden bu söylemlere katılmak mümkün değil. 2024 yılı için Sayın Mehmet Şimşek enflasyonun düşeceği bir dönem içerisine gireceğimiz ve cari açıkla da mücadele edeceğimiz bir dönem içerisinde olacağımızı belirtmiş ve cari açığın düşeceğini söylemiş. Bu durumda baktığımız zaman dolar tarafının güçlü duracağını ve doların yüksek tutulmasıyla bir cari denge sağlanabileceğini anlayabiliriz arkadaşlar. Yani dolarda yön hala da yukarı olacak. Altın tarafında baktığımız zaman tarım dışı istihdam verileri ABD tarafında açıklandı. Burada işsizlik beklentisi oranlarına baktığımız zaman ABD'de beklenti işsizlikte 3,8 iken 3,9 geldiği görüldü. Tabii bu da bir olumsuz veri sevgili dostlarım. Bu olumsuz veri gene altın tarafına yarayacaktır. ABD'de işlerin yolunda gitmediği görülüyor. Altın tarafında gene bu konulara da gireceğiz. Altın ve dolar tarafına baktığımızda yukarı yönlü devam edeceğini söyleyebiliriz. Bitcoin tarafındaki arkadaşlarımız için grafik gene çalışmasını, teknik analizimizi buradan vereceğiz. Orada kısa bir şey Bitcoin için de söyleyecek olursak 35.000 dolar gerçekten Bitcoin'de önemli bir seviye. Bu seviyenin kırılması ve üzerindeki kalışlar tekrardan yukarı yönlü güzel seviyelere doğru gidecek bir Bitcoin'in haberini de buradan verebiliriz. Euro tarafında beklentim olan 30 TL seviyesi üzerine çıkışlar gelmeye başladı. Burada kalıcılık sağlanmaya başladı. Bu da Bitcoin için olduğu kadar diyelim Euro Türk lirası tarafı için de olumlu ve yukarı yönlü hareketlerin devam edeceğini söyleyebiliriz. Gümüş yatırımcısı arkadaşlarımız için sabır dönemi meyvelerini vermeye başlayacak. Gümüşte özellikle formasyonumuz mevcut. Bu formasyonla birlikte gram gümüş tutanların yukarı yönlü fiyatlamalarda önce 23 TL, daha sonrasında da 35 TL fiyatına doğru gram gümüşte de yukarı yönlü hareketleri göreceğimizi düşünüyorum. Bunların hepsini gene teknik grafik üzerinde de açıklamalara da bulunacağım ve sizlere göstermeye çalışacağım. Evet, işin temel analiz kısmına geçtik. Dünya üzerinde hala da faiz ve enflasyon oranlarının yüksek olduğu, jeopolitik risklerin çok yüksek olduğu bir dönem içerisinden geçiyoruz. İsrail-Filistin tarafı gene önemli arkadaşlar. Buradan gelecek haberler önemli. İsrail kahpeci hareketlerine devam ediyor. Biliyorsunuz yaralıların olduğu konvoy vuruldu. Yani böyle barbarca hareketlere İsrail hala daha devam ediyor. Hastane vurulmasından sonra şimdi yaralıların da vurulması, zaten arkadaşlar bakın 3500 civarında bir çocuğun bu savaş esnasında öldüğü söyleniyor. Bu bile orada bir katliam olduğunun büyük bir haberidir ve bütün dünyanın özellikle Müslüman ve Arap aleminin bu işlere çok sessiz kaldığı yakinen de gözleniyor. Maalesef ki ortalık boş olduğu için de İsrail ve ABD tarafının desteğiyle birlikte katliamlar devam ediliyor. Avrupa tarafına baktığınız zaman Avrupa'da gözünü kapatmış bu katliamları seyredir bir durumda devam ediyor. Çok üzücü olaylar fakat Netanyahu'nun mutlaka arkadaşlar savaş suçluları mahkemesi tarafından yargılanması gerektiğini her videomda olduğu gibi bu videoda içerisinde de tekrarlamak istiyorum. Sizler de düşüncelerinizi mutlaka yazın. Bir kamuoyu oluşturmaya çalışalım bu durumda. Bizler asker göndermeli miyiz şeklinde bir soru soracak olursanız ben asker göndermekten çok arkadaşlar orada savaşma yönünde değil de işi Araplar nezdinde baktığımız zaman ve Türkiye tarafından baktığımız zaman burada yapacağımız boykotlar daha etkili olacaktır. Yani sınırların kapatılması, İsrail'e yardım ulaşmasının engellenmesi, Filistin tarafının değişik yollarla desteklenmesi yönünde katkı sağlanabilir diye düşünen taraftayım. Sizler nasıl düşünüyorsunuz? Düşüncelerinizi de yazarsanız sevinirim. Evet, borsa tarafıyla başlayalım. Borsada gitti gidecek, ha gitti gidiyor derken arkadaşlar 7290 seviyesinden bir dönüş yaşadık ve 7400 seviyelerinin üzerinde tekrardan kalmayı başaran bir İstanbul borsasıyla karşı karşıyayız. Bizler için haftalıkta baktığımız zaman 7257 puan seviyesi hala da önemli bir destek ve bu destek üzerinde kalmayı başardık. Günlük bazda grafiğimizi açacak olursak günlük bazda da önemli seviyelerimiz hala daha devam ediyor. Günlükte İMKB 100'e baktığımız zaman önemli destek ve direnç seviyelerinin olduğunu görüyoruz. Aşağıda 7257 bizler için bir destek. Onun üzerinde 7374 puan seviyesi önemli bir destek ve 7653 puan bölgesi de gene bir destek. Haftalık kapanışımızı 7705 seviyesi üzerlerinde yaptık. Bu olumlu mu? Bakın arkadaşlar şu an için olumlu değil. Şöyle şu şekilde 55 günlük EMA üzerinden bakacak olursak henüz bu 55 günlük EMA üzerinde bir kapanış gelmiş değil. Burasının denenmesi fakat kırılamadığı görülüyor. 1, 2, 3 kere 55 günlük EMA denenmiş fakat üstünde kalıcılık sağlanamamış durumda. Bu durumda İMKB 100'e baktığımız zaman hala da yukarı yönlü bir ivmenin başladığını söylemek güç. Yukarı yönlü ivmenin başlayabilmesi için arkadaşlar öncelikle şuradaki mavi renkli EMA'nın üzerinde kapanışlar yapmamız şart. Bu da kısada bizler için 7800 puan üzerinde kapanış. Buralarda 2-3 günlük kapanışlar görmemiz. Onun ardından da gene yukarıda arkadaşlar 7993, yani açıkçası şurada 8000 seviyesi üzerinde kapanışlar gelmesi şart ki bizler tekrardan Borsa İstanbul'un yukarı yönlü artık tekrardan döndüğünü söyleyebilelim. Yatay seyir devam ediyor. Şöyle yataya bakın tepeden bir çizgi ve şu 7400 seviyesi üzerinden bir çizgi çektiğiniz zaman burada bir yatay seyrin oluştuğunu görüyorsunuz arkadaşlar. Bu yatay seyrin tekrardan normale dönebilmesi için 8000 puanın üzerinde kalışlar şart. 8000 puan üzerinde henüz kalamadıkça bizler İMKB 100 İstanbul Borsası üzerinde yukarı yönlü hareketliliğin başladığını henüz söyleyemeyiz. Bunlar gerçekler. Başkaları gibi sizleri cesaretlendirip arkadaşlar bakın sizleri çok çok cesaretlendirip şöyle patlayacak, şu seviyelere gidecek şeklinde bir yorum yapmak için henüz erken. Kimse kimseyi kandırmasın. 8000 puan üzerine çıkabilirsek ve buralarda 2-3 günlük bir kapanış ve bir güçlenme emaresi görebilirsek de 9200 puan seviyeleri hedef durumuna gelebilir. Ama şu an itibariyle, bu hafta itibariyle de kapanışlara baktığımız zaman böyle bir ivme henüz görülmüş değil. Çünkü daha 55 günlük orta vadeli EMA'mızın üzerinde bir kapanış bile göremedik. Buraya yaklaştık, buraya değdik. Fakat buradan tekrardan satışlarla karşılaşan bir İMKB 100 gördüğünüz gibi karşımızda duruyor sevgili dostlarım. Şimdi ne yapmak lazım? Özellikle destek ve direnç takipleri çok önemli. 8000 puan üzerinde Borsa İstanbul'un kalabilmesi çok önemli. Kalamadıkça buraya her yaklaşımımız ve değişimiz arkadaşlar birer satış olarak değerlendirilebilir, yatırım tavsiyesi olmamak koşuluyla. Yeni alım yapacak olan arkadaşlarımız 8000 puanı görmeleri önemli. EMA'mız devamlı aşağıya yönlü hareket ettiği için arkadaşlar her hafta buradaki bu hafta itibariyle 8000 puan dediğimiz bölge haftaya kırılamaması durumunda daha da aşağılara gelecektir. O yüzden acele etmeye gerek yok. Buradaki EMA'mız üzerinde kalışları takip edeceğiz. Bu da bize Borsa İstanbul'la ilgili önemli ipucunu verecek. 7400 bölgesi hala bizler için kritik bir bölge. Kırılması durumunda aşağıda 7200 haftalık EMA direncimiz mevcut. Buralar takibimizde olacak ama henüz gene 7400 seviyesi altında da bir kapanış görmedik ve 8000 üzerinde de bir kapanış görmedik. Bu da yatay seyrin hala Borsa İstanbul tarafında devam ettiğini bizlere gösteriyor. Mehmet Şimşek yurt dışında para arayışlarına devam ediyor. Yurt dışından bir para akışı var mı? Şu an itibariyle baktığımız zaman yurt dışından herhangi bir para akışı yok. Bu da borsa tarafında yeni yatırımcıların hala oluşmadığını bize gösteriyor. Halka arzlar nezdinde baktığınız zaman halka arzlara talep oldukça yüksek. Yeni yatırımcılarla birlikte 8 milyona varan bir yatırımcı kitlesinin Borsa İstanbul'da olduğunu görüyoruz. Fakat bu kitlenin özellikle arkadaşlar dikkatli olması, halka arzların mesela tavan tavan giden halka arzların bozulması veya yeterli kar oranının alınması durumunda satış yapılması uygun olur diye düşünen taraftayım. Zaten çok az bir lot veriliyor. Bu az lotla birlikte kazancınız olan miktarı da kaybetmemek açısından bu türden bir strateji uygulayabilirsiniz. Yani ilk tavanın bozulmasına birlikte orada da taban taban tekrardan şirketlerin genel fiyat oranına doğru geri geldiğini görüyoruz. Dikkatli olmakta fayda var. Özellikle halka arza katılan arkadaşlar dikkatli olsunlar. Küçük birikimlerle biriktirdikleri paraların karından olmasınlar diyorum sevgili dostlarım. Evet, hemen dolar ve altın tarafına da geçelim. Dolar Türk Lirası tarafına baktığımız zaman Mehmet Şimşek'in açıklamaları burada etkili olacaktır. Çünkü Mehmet Şimşek'in yapmış olduğu son açıklamalarda sevgili dostlarım, cari açıkla mücadele ve enflasyonla mücadeleye yer veriliyor. Eğer ki cari açığı Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası dengelemek istiyorsa, Mehmet Şimşek bunu dengelemek istiyorsa, özellikle dolar kurunun şu an düşük miktarlarda olduğu ve yukarı yönlü gitmesine izin verileceğini anlayabiliriz ki ihracatçı özellikle arkadaşlar ithalatçıyla yarışabilir bir seviyeye gelsin. Bu da dolar kurunda hala da yukarı yönlü bir potansiyel oluşturulacağı yönünde bende bir kanı oluşturdu. Çünkü dolar kurunun yukarı yönlü hareket etmesi ithal malları ucuzlatıp ithalat ürünlerini de arkadaşlar daha pahalı duruma getirecek. Yani bir iPhone'u şu an atıyorum 50 bin liraya alıyorsanız doların yükselmesiyle birlikte bir iPhone'u belki de 80-90 bin liraya almaya başlayacaksınız. Tabii herkes 80-90 bin lira verip bir iPhone alamayacağına göre İthalat düşmeye başlayacak. İthalat ve cari açığı dengeleyebilmek için bir dolar kuru, bir de altın tarafının ucuz olmaması lazım. Doların yüksek tutulmasıyla birlikte ben altın tarafında da yukarı yönlü hareketlerin devam edeceğini düşünüyorum. Çünkü bu tarafta artık dolar ve altının şu an ucuz olduğu seviyelerin üzerinde kendi reel seviyelerine doğru gitmesine izin verileceğini düşünen taraftayım. Borsada zaten istenildiği gibi alt seviyelere çekilmiş durumda. Belki biraz daha alt seviyelere çekilmek istenebilir. Bu durumda dolarda 30-32 aralığına doğru hareketin devam etme olasılığı oldukça yüksek. Dolar takip edenlerin şimdilik herhangi bir sıkıntı yapmasına gerek yok diye düşünüyorum. Çünkü destek olarak baktığımız zaman da 27 lira 74 kuruş dolarda önemli bir destek ve 27 lira 18 kuruş gene ikinci bir destek. Bu destekler üzerinde kaldıkça dolarda yön hala da 30 liralar civarına doğru bu hareketi destekliyor. Günlük bazda gene baktığımız zaman günlük bazda da yön hala daha yukarı. Kısa vadede 28 lira 56 kuruş yukarıda bir direnç olarak gözüküyor. Aşağıda 27.70 önemli destek dedik ve en yakında 28 lira 26 kuruş seviyesinden geçen ikinci iki önemli destek şeklinde takip edilebilir sevgili dostlarım. Yıl sonu hedefimiz hala daha devam ediyor. Özellikle 30 TL'lerin üzerinde Euro'nun hareketlerini takip ettiğimiz zaman Euro burada daha güçlü olacaktır şeklinde yorumlarım vardı. Ona da birazdan geçeceğiz. Fakat dolar kurundaki hareketlere baktığımızda 28.50'nin üzerindeki hareketlerin 30 liralara 32 aralığına doğru devam etmesi beklentilerim dahilinde. Avrupa tarım dışı istihdam verileri ne baktık? Dolar endeksi tarafına baktık. Dolar endeksi özellikle hala daha güçlü seyrini devam ettiriyor arkadaşlar. Bu güçlü seyirle birlikte dolar dünya genelinde değer kazanmaya başladı. Ve bu değeri yukarı yönlü de götürmeye devam ediyor. Tabii bu da Türk lirası karşısında doların baskılanmasının cari açığı dengelemek isteyen Mehmet Şimşek tarafından ben görüldüğünü, bunu dengeleyebilmek için de dolarda yukarı yönlü harekete devam edileceğini düşünen taraftayım. Tabii ki bunlar benim düşüncelerim, hiçbir zaman bir yatırım tavsiyesi olarak adlandırılmamalı diye de düşünüyorum. Altın tarafına geçelim hemen, bakalım altındaki son durum nasıl.
Altın tarafına baktığımız zaman ABD tarım dışı verileri iyi gelmedi. Bu iyi gelmeyen tarım dışı verilerinden sonra da arkadaşlar altın tarafında enflasyonist baskının ABD tarafında artış göstereceği beklentileriyle tekrardan yukarı yönlü bir ivmelenme gördük. Altının ons tarafında benim düşüncem 2100 dolarlar kısada bu seviyelerin görüleceği, buralara doğru hareketin devam edeceği. Fakat 2080 dolarlar civarında bir gene destek direnç bölgesi altının onsunda olduğunu görüyoruz. Burada takip edilecek en önemli bölge 1980 dolar bölgesi. Onun altında da 1944 iki önemli destek bölgesi mevcut arkadaşlar. Bu iki destek üzerinde tutunmasını zaten devam ettiriyor. Hala daha yukarı yönlü istekli bir altının onsunu takip ediyoruz. Rusya-Ukrayna arasındaki gerginlik ve İsrail-Filistin arasındaki gerginlik hala daha devam ediyor. Buradaki hareketlilik çok önemli olacak. Çünkü buradaki hareketlilikle birlikte arkadaşlar altının onsu, güvenli limanı seven altın buradaki olayların bir üçüncü dünya ülkesine daha sıçrayabileceğini korkusunu satın alıyor diyebiliriz arkadaşlar. Bu beklentiler doğrultusunda acaba bu iş İran'a veya İran aracılığıyla Rusya'ya, Çin tarafına sıçrayabilir mi? ABD bu işin içinde dahil olabilir mi? Sert bir şekilde fiyatlamaya başlamış durumda. Özellikle 2000 dolar seviyesi altının onsunda çok önemli. Çünkü 2000 dolar seviyesi üzerinde haftalık ve aylık kapanışların gelmesi burada altında özellikle arkadaşlar agresif yukarı yönlü hareketliliği de beraberinde getirebilir. Bakın şöyle bir tepe oluşum bölgesi ve bu oluşumun 2000 dolar seviyesi üzerlerinde yukarı yönlü kırılması gerçekten altının onsunda yukarı yönlü fiyatlamaları da sert bir şekilde beraberinde getirebilir. Hemen gram altın tarafına geçelim. Gram altın tarafına baktığımız zaman 1800 liraların üzerinde tutunmasını gerçekleştiren bir gram altın hala da olumludur. Bu seyir açısından baktığımız zaman güzel bir destek bölgesi 1800 Türk lirasından gram altında geçiyor. Bu destek bizim yükseliş trend desteğimiz. Onun altında da gene 1766 TL civarından geçen iki tane güzel destek bölgemiz var ve bu desteklerin üzerinde durması altının gramında hala da fiyatlamanın arkadaşlar yukarı yönlü devam edeceğini sinyalini veriyor. Şimdi bugün itibariyle baktığımız zaman 1875 TL civarlarından geçen alan Gram altın için bir direnç bölgesi. Burası direnç olarak takip edilebilir. Regresyon kanalının direnç alanı olarak takip edilebilir. Fakat bu 1800 civarlarında kalışlar bu hareketin bize gram altın tarafında özellikle 1900 TL'ler civarına doğru yukarı yönlü hareketi getireceğini gösteriyor. Dolar tarafında yukarı yönlü hareketlenmeler var. Altın ons tarafında yukarı yönlü hareketlenmeler var. Bu hareketler neticesinde de beklentim gram altın tarafında 1900 TL'ler civarına doğru hareket etmesi. Gümüş tarafına hemen geçelim. Gümüş tarafında da takip ettiğimiz önemli seviyeler vardı. Bakın şimdi gümüş tarafında bizler için bir tobo hareketini sizlerle birlikte takip ediyoruz. Buradaki sol taraf ve sağ taraf, bakın arkadaşlar, iki önemli hareket. Tobo'da neydi? Burası baş, ters omuz baş, omuz hareketi. Bunun içinde şu yukarıdaki alanı sizlerle birlikte takip edeceğiz. Burası 26 dolarlardan geçen bir seviye. Kırılması durumunda arkadaşlar gümüşün onsunda sert hareketler izleyebiliriz. O yüzden gümüşün onsunu dikkatli bir şekilde takip ediyoruz. 23 liraların üzerinde şu an tutunmaya çalışan bir gümüş ons. Fakat 26 dolara doğru ben buranın hareketliliğinin yaklaşacağını düşünüyorum ve şuradaki hareketi bu sefer bu sağ tarafta da gerçekleştirdikten sonra bu sefer 26 doları uluslararası konjonktürdeki durumun da etkili olmasıyla birlikte kırıp 35 dolarlar seviyesine doğru gümüşün ons tarafında hareketliliğin devam edeceğini düşünüyorum. Gümüş gram, gümüş TL takip eden sevgili dostlarımız 19 TL önemli bir destek. Buradan artık desteğini almış bir gümüş Türk lirası mevcut ve gümüş gram 21 ve onun üzerinde de kısada 23 TL hareketini ben bekliyorum. Kısa zaman içerisinde bir 23 TL'ler civarına gideceğimizi düşünüyorum. Buralardaki 23 TL üzerindeki hareketlerin biraz daha agresif olacağı, fakat bunun içinde gümüşün ons tarafında 26 doları takipte kalmanız sizler için önemli olacak. Burada eğer 26 dolar seviyesi üzerinde bir kırılım ve kalıcılık olması durumunda gümüş gram da beklentim dahilinde arkadaşlar bu hareketliliğini 23, 25, 27 ve 30 TL'ler şeklinde yukarı yönlü çevirmeye devam edecektir. Şu anki dış konjonktüre baktığımız zaman da gayet durumun bu yönde ilerlemesine müsait olduğunu görüyoruz. Euro Türk Lirası tarafına hemen bakalım. Euro Türk Lirası'na baktığımız zaman beklentim dahilinde 30 TL. Benim için önemliydi arkadaşlar. 30 TL üzerinde kalmayı başardı. Haftalık kapanışı da 30 lira 45 kuruş, 46 kuruş civarlarından yapan bir Euro Türk Lirası sizlerle birlikte izledik. 30 TL benim için neden önemli? Bakın şuradaki oluşum kırılımın yeri 30 TL'den geçiyor. O yüzden 30 TL Euro Türk Lirası takip edenler için önemli bir seviye olacak. Aşağıda 28 liralardan başlayan bu oluşumun 30 TL'nin üzerinde kalmasıyla birlikte Euro Türk Lirası'nda 32 TL'ler civarına doğru yukarı yönlü hareketin devam edeceği beklentim dahilinde. O yüzden elinde euro tutan sevgili dostlarımız dikkat etmesi gereken kritik destek diyelim. Kritik destek 30 lira 03 kuruş civarından geçen bir destek. Onun altında da 29 lira 43 kuruş seviyesinden geçen bir destek. Bu desteklerin altında günlük kapanışlar başlamadığı müddetçe Euro Türk Lirası'nda da yukarı yönlü hareketliliğin 32 TL'ler civarına doğru devam etmesi beklentilerim dahilinde. Hemen Bitcoin tarafına geçelim. BTC USD paritesine de bakalım. BTC USD paritesine baktığımız zaman 35.000 doların çok önemli olduğunu söylemiştik ve şu an şu saat itibariyle baktığımız zaman da BTC'nin 35.000 dolar seviyelerinin üzerinde tutunmaya çalıştığını görüyoruz sevgili dostlarım. Bakın burada 34.000 ve 35.000 dolar aralığında gene kendine küçük bir kulp yapmış. Bu hareketlilikle birlikte 36.000 dolar seviyesine doğru kısada bir hareket etmesi beklenilebilir. Fakat bizler için asıl takip ettiğimiz şuradaki 30.000 dolar ve 35.000 dolar seviyesindeki aralık ve oluşum. Bu aralıkla birlikte benim beklentimi biliyorsunuz. İlk 35.000 dolar hedefimiz vardı. Bunun kırılımıyla birlikte arkadaşlar bizler X etapta bu 40.000 dolar seviyesini Bitcoin'de göreceğimizi düşünüyorum. Tabii bunlar yatırım tavsiyesi değil. Formasyonlar gereği bulmuş olduğumuz ana hedef bölgeleri. Bitcoin takip eden arkadaşlarımız 35.000 doları takip etsinler. Buradaki kalıcılık bizi 36.000 kısada, 40.000'de biraz daha orta vadede götürebilecek önemli rakam. Bu iki rakamı takipte kalacağız. Bir de Bitcoin'de takip ettiğimiz ana hedef bölgemiz mevcut. Bu ana hedef bölgemiz doğrultusundaki hedef bölgemizde gene arkadaşlar bizler için önemli bir seviye olan 45.000 dolar seviyesinden geçiyor. O yüzden bizler sizlerle birlikte bu 45.000 dolar seviyesini de bekleyeceğiz. Benim asıl ana hedef bölgem Bitcoin'de 52.000 dolar seviyesinin görüleceği yönünde. Ben bu seviyeyi hala da bekler durumdayım. Burada da bir oluşum zaten bakın yapmaya çalışacaktır Bitcoin. Bu oluşuma doğru da hareketlerin devam ettiği özellikle görülüyor. Bizler 30.000 dolar seviyesi üzerinde kaldıkça gene dediğim gibi arkadaşlar bu hareketlilik çok önemli. Onun yukarısında şurada 45.000 dolar seviyesi mevcut. Bu 45.000 doların yukarı yönlü kırılması Ben Bitcoin tarafında bu kırılımla birlikte özellikle 52.000 dolar ana hedef seviyesine doğru giden bir Bitcoin'i takip edeceğimizi düşünüyorum. Ama öncelikle çok uzun vadeye odaklanmayalım. 35.000 dolar önemli bir seviye. Şimdilik şu 35.000 doları bir takipte kalalım. Kademe kademe buranın kırılması bizlere 40.000 dolar seviyesini beraberinde getirecektir. 40.000 dolarda biraz dinlenme, biraz dinlendikten, burayı da sindirdikten sonra 45.000 dolara doğru bu hareketliliğin devam etmesi beklentim dahilinde. Evet sevgili dostlarım, piyasaları değerlendirdik. Hem temel yönden hem de teknik analiz yönünden grafikler üzerinde, canlı grafikler üzerinde sizlere piyasaları anlatmaya çalıştım. Videolarımız hoşunuza gidiyorsa kanalıma bir beğeni atarsanız çok sevinirim. Ayrıca kanalımızı kendi sosyal mecralarınızda paylaşırsanız daha fazla arkadaşlara da ulaşabilme imkanımız olur. Şu an kanalımızın hak ettiği yerlerde olduğunu ben pek düşünmüyorum. Sizler de gene bu konuda eksikliklerim varsa yorum şeklinde yazarsanız da sevinirim kanalımızın durumu hakkında. Ayrıca borsada hisse analizi de yapalım. Beklentiniz olan hisseler varsa bu hisseleri de videonun altındaki yorum kısmına yazarsanız buradaki hisselerinize de değinmeye çalışırım. Orada bir teknik analiz yöntemiyle de bunlara bakmaya çalışalım sevgili dostlarım. Evet, hepinize mutlu pazarlar, ailelerinizle birlikte güzel bir pazar, güzel bir tatil olması dileğimle yayınımızı burada sonlandıralım. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın sevgili dostlarım.